Evet, beş Ağustos iki bin yirmi ve burası e, Geyikli Gönen e, Balıkesir'deyiz. Rekor gübre yaprak gübresinin iki kere kullanıldığı e, bir e, çeltik tarlası.
İki kere.
Sefer Kara Beyefendi.
Kara.
Efendim, e, cinsi nedir bunun? Daha önce çektik burada. Aynı bir pozisyondan çektik haliyle.
Çektik çektik aynı, aynı pozisyon aynı.
Bugünkü konumuz e, randıman, yaprakları daha yeşil yapmak, bitkinin yani hasatına doğru bitkinin göçmesini, çökmesini engellemek ve dolayısıyla bitkinin daha iyi başa oturması, başak kurumasını önlemek ve bitkiyi daha randımanı artırmak.
Baş. Bir de başak kuruması önemli.
E, efendim, durumu neydi bunun ilk kullandığınızda? Yaklaşık e, iki ay, bir buçuk ay önce kullandınız.
Şey vardı. Kına hastalığı, kına hastalığı dediğimiz benek benekli yapraklar.
Bir tane arka arka. Evet. O bahçenin bu hale geleceğini düşünüyoruz muydu?
Vallahi ben gitti dedim ya.
Gitti dediniz yani.
Evet. Başladı çökmeye.
Verdik rekor bir yaprak gübresini.
Evet.
Hemen toparladı. Arkasından bir daha verdiniz haliyle.
İki, iki tarafı.
Yani şu an e, durum bu haliyle.
Şu anda güzel.
E, güzel. E, gelelim cinsimize ne demiştiniz?
Baldo.
Kardeşlenme yaptı. E, rekor gübre.
Çok çok güzel ya, kardeşlerim çok güzel.
Bir gösterelim. Ya şu mesela şunu ben alayım ben. Rahatsız siz çalışın, anlatın.
Ya bak mesela bak kardeşlerime
Kamera gelsin böyle. Şimdi çok kardeş olursa ne oluyor? Yatmıyor değil mi?
yatmaz.
Gösterelim. Kaç kardeş olur diye.
Sap sap.
Kamera yaklaşsın şöyle bir.
Ya vallahi şurada şuna baktım diyorum ben on beş tane falan yapmış.
Bir daha sayalım efendim. Şöyle bir daha. Çıktık şöyle bir gösterelim yani.
Kardeşlerime bol. iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Bunda da on beş tane.
on beş tane kardeş var.
on beş tane var.
Şimdi bunun eski hali neydi? Altta gösterelim şöyle bir. Kamera gelsin böyle. Çizmeler arabada kaldığı için, arabada uzakta kaldığı için içine artık girmeyeceğiz ama bir de yatmasın diye.
Alt, yap, alt yapraklarında yanıklık vardı şöyle bak.
Yanıklık vardı. Evet.
Yukarıda yeni doğanlar cam gibi doğdu.
Yeniden cam gibi çıkarttı.
Evet.
Hastalığı bulaştırmadı.
Evet.
Bitkiyi korudu haliyle. Peki nasıl bir başağa oturacağı gözüküyor? Şu anki kamera eğilsin şöyle bir. Şu tarafa doğru baktığımızda şu başakları görüyor musunuz şöyle?
Şu anda çok
Nasıl gözüküyor başaklarımız?
başaklarımız güzel. Şu anda çok güzel. Ya yaprak yanıklığı yapmazsa inşallah yapmaz. Yapmayacak gibi duruyor.
E sizce nereden nereye geldik yani şu anda?
Koruması. Yani evet.
Dursun öyle kamera. Peki başak büyüklüğü nasıl? Bir başakla bakalım şöyle bakalım isterseniz bir.
Başaklar güzel.
Başak kalitemiz nasıl? Büyüklük nasıl? Kalınlık nasıl? Yani burada önemli olan randıman, irilik yani. Ee, sizce nasıl gözüküyor? Görüntü enerjisi nasıl şu anda?
Başaklar çok görüntü güzel. Görüntü çok güzel.
Çok güzel değil mi?
Görüntü iyi.
Gelelim şöyle yürüyelim tarlamızı biraz daha böyle. Yani şu anki durum bu haliyle. Şimdi ben e, bir tanesini buradan kopartabilir miyim acaba?
Kopar. Başlayan birini kopar.
Başağın birini kopartalım. Buğday başağı gibi olmuş mu efendim? Şey olarak, kalınlık olarak.
Başaklar güzel.
Değil mi? Buğday başağı gibi bakın elimin uzunluğunda. Yani bugün baktığımızda kalınlık da güzel yani.
Evet. Daha bu doldukça genişliyor.
Enerjisi de güzel.
Açıyor.
Genişlik. Peki doldurup doldurmadığı var mı şey bu şu anda?
Şu anda yeni yeni başlar doldurmaya. Daha uçtan başlar doldurmaya.
Uçtan başlar dondurmaya.
Şimdi bölgenizde bütün bitkiler daha böyle değil. Çeltikler daha henüz bu noktaya gelen de var, gelmeyen de var.
Evet.
Dolayısıyla bugün rekor gübre yaprak gübresini uygulamayanlar için biz şu anda tavsiye ediyoruz hala. Rahatlıkla eğer girebiliyorsanız son bir kez daha girin. Bugün işte Sefer Bey'in bahsetmiş olduğu başakların kurumasından bahsediyoruz. Doğru mu?
En tehlikelisi o zaten.
Ne yapıyor? Sorun nedir efendim?
Ya sen şimdi başlıkları tam buradan kesiyor. Buradan kuruyor.
Kesiyor.
Kökten kuruyor. Bunu atıyor çöpe.
Çöpe atıyorsun, gitti güle güle.
Üstüne üç tane dolduruyor. Tık kuruyor.
Bozuk bahçenizi toparladı. E, bu hale getirdi.
Evet. Evet.
Bundan sonrası için sizce e, durumda ne olacaktır? Tabii ki daha iyi olacaktır yani.
İnşallah. Öyle duruyor.
Sonuçta enerjisi gayet yüksek. Kaç dekar çeltik uğraşıyorsun efendim? Tarlada sizin, öbür tarafta sizin, hepsi sizin.
otuz beş tane falan işte.
Hepsini kullandınız. İki kere verdiniz yani.
İlk evet.
Gelelim. Peki bir kere verdiğinizde ne yaptı? İkinci ne yaptı? De gördüğünüz değişiklik ne oldu yani?
Ya bir daha işte bu benekli yapraklar kalmadı şunlar.
Kopartalım. Bu alt yapraklar kalanlar.
Alt yapı evet.
Şu şeyi gösterelim mi?
Yukarıdan gelenler böyle canlı.
Yukarıdan gelenler bozma. Demek ki ne demek bu? En başından beri verseymişsiniz. Demek ki bunlar olmayacakmış. Doğru mu? Demek ki boşu boşuna marş marş git gel Konya beş saat boşuna gidip geliyorsunuz yani. Doğru mu? Onun için yani burada en başından beri eğer verilmiş olsa bitki demek ki daha güçlü kalacak yani. Bunlara maruz kalmayacak yani. Demek ki ne yapacağız? En başından beri vereceğiz yani.
Boyu da inşallah yatmaz. Boyu da iyi ama
Kaç tane? on beş tane kardeş var.
evet işte o sağlam tutabilir.
Şimdi gelelim. Şeye gelelim. Ee, şu kamera önden geçsin şöyle bir. Şu ön taraftan biraz yürüyelim böyle. Ee, burada e, bugün gayet kalın, geniş, sayısı çok. Bu arada dikenler batıyor halde burada böyle. Gömlekleri, pantolonlar yırtıyor. Evet, açımız güneşe doğru olduğu için mecbur çünkü öbür tarafta ayakta kalacağımız bir yer yok yani. Bakın buralar sıra kenarları, en kötü yerler. Nasıl buralar yeşilliği?
Tabii, tabii. Güneş şey yapıyor ya. Güneş alamadığı için biraz geç doğum şey yapıyor.
Evet. Devam edelim. Buyurun efendim, devam edelim. Evet. Kamera gidiyor şöyle. Evet. Biz önden gidelim o zaman. Kamera bize göre. Böyle mi gidelim? Böyle gidelim. Gel. İçine girebilir miyiz burada?
Şöyle giderseniz daha daha iyi gözüküyor.
Yok, gelin böyle, gelin böyle. Kamera gelsin böyle. Ha. Şimdi arkadan bakarız şimdi şöyle. Peki gübre olarak e, buraya taban gübresi vermemişsiniz galiba.
Verdim, bunu verdim. Öbürkünü, ötekini vermedim.
Buna verdin. Tabii biz kesinlikle başka gübreler vermeyin demiyoruz. Yani bugün tabandan toprağın ihtiyaç duyduğu, bitkinin ihtiyaç duyduğu her türlü gübre verilecek. Ne şekilde verecek? Peki burası nasıl ben? Bu da aynı tarla gene. Şu başakları güzel gösterelim şöyle.
Evet.
Doğuş güçlü mü? Kardeş sayısı fazla gözüküyor değil mi? Bol.
Evet. Kardeş çok.
Yani kardeşleme olmasaydı şu görüntüyü alır mıydınız yani?
Tabii.
Yani on beş kardeş olmasaydı şu görüntü olmazdı yani.
Tabii seyrek olur.
Seyrek olurdu. Şu an sık mı sizce?
Yıkıl, yıkılırdı zaten.
Şu an nasıl?
Şu anda iyi güzel.
Gel her tarafı aynı yolu gösterelim. Gelelim böyle.
Bugün şu anki duruma bakarsanız Sefer Bey. Şöyle bir fotoğraf çekiyormuş gibi. Bak şöyle bir yana duralım da. Şuradan tarlamızı şöyle tarla hafiften yanında kaydıralım böyle. <laughs> Gördüğümüz gibi e, başaklar çok güzel doğuşunu yapmış. Durum bu. Peki bundaki kalınlık nedir? Yani burada istediğiniz şey nedir şu anda? Yani normal şartlarda bu dönemde e, yaşanan sorun nedir? Yaşadığınız sorunlar nedir?
Şu dönemde en tehlikesi işte dediğim gibi abi, yaprak kuruması yapıyor. Yani başak şu anda yok.
Peki var mı yaprak kuruması bir? Canlılık çok güzel. En ufak bir leke var mı?
Güzel. Yok.
Yok. Gelelim. Gayet başarılı o zaman. Hiçbir şeyden korkmaya gerek yok. Şu an korkulacak bir şey yok. Peki en son yirmi yirmi beş gün önce çektik videoyu burada. O günden bugüne artış mı var bitkinin gelişiminde, geri, gerileme var?
Yok, daha canlılık var.
Daha canlılık var. O zaman ne korkuyorsunuz ya?
Canlılık var evet, yapraklarından.
Yani bugün gördüğümüz gibi tabii başakla çıktığı için de sarı gibi gözüküyor da çünkü biz güneşe karşı çekiyoruz.
Sonradan doğan yapraklar canlı doğdu. Tabii tabii baş, başaklar yapılmış.
Bak arkaya doğru çekerseniz bakın şimdi şu arkaya doğru, ha kamera arkasını güneşe versin şöyle bir.
Tam, tam çiçekte.
Ha, şuradan gelsin kamera, bakın gelin böyle, gelin böyle. Asıl bakın şöyle gelelim böyle. Kamera şuradan bir göstersin şöyle. Bak arkamızı verelim şuraya şimdi. Kamera biraz daha gel böyle. Şimdi arkamızı verirsek eğer o arkayı daha güzel çekelim, gösterelim yani. Yani ne kadar güzel kardeşlendiğini, kardeşlendiğini de görüyorsunuz yani. Ama bu saatten sonra eğer e, vermek isteyenler tavsiye ediyoruz. Randıman konusunda, başak kalitesi konusunda, başağın e, yeşil kalması, çökmesini engelleme anlamında ciddi destek sağlar. Onun için çok net şekilde bunu görebilirsiniz haliyle. Durum bu. Peki tavsiye ediyor musunuz efendim?
Evet.
Atmadığınız bir yer var mı?
Atladım, attım, hepsini attım.
Hepsini attınız yani. Etrafa göre yorumunuz nedir? Yani şu döneme göre atılmayan diğerlere göre bakarsanız durum nedir yani? Ki sizinki sıkıntılı bir yerdi yani.
Ama şu anda güzel, şu anda güzel duruyor. Yani şu anda şu anda sorun yok.
Güzel. Başarılı mı rekor gübre?
Başarılı.
Başarılı, çok güzel.
Şu anda güzel.
Yeterli o zaman. Şöyle ben kamera biraz daha bu taraftan gelirse şu arkadan alsın böyle biz. Siz oradan bir yer değiştirebilir misiniz böyle? Yer değiştiremezsiniz herhalde. Şu arkaya doğru bakın. Biraz eğilelim. Başak miktarını çok daha güzel şekilde güneşe vurduğu için çünkü. Güneş karşısında çünkü. Çok güzel. Gayet doğuşlar güzel. Bu kadar sıklığa rağmen, sık doğuşa rağmen başak küçük mü?
Normal başaklar güzel.
Başaklar güzel.
Güzel.
Yani kesinlikle küçüklük yok.
Yok.
Bir daha bakalım başakların büyüklüğüne şöyle. Bakalım efendim, gelin. Ne olması lazım? Bunun büyüklüğü ne olması lazım? Şu an gördüğümüz gibi hepsi standart. Bu hatta biz en kenarındayız, en bozuk yerindeyiz yani böyle. Dolayısıyla e, gayet başarılı. Gördüğümüz gibi kalınlığı da güzel. Fırça gibi olmuş mu?
Tabii tabii bunlar dolma açılıyor.
Açılacak yani.
Tabii daha yeni doğduğu için daha doldurmamış.
Rahatlıkla bakın. İki benim parmağımdan şey böyle yani. Dolayısıyla e, sanırım şuradan bakarsak on sekiz yirmi santim gibi herhalde var. Tam tam ölçemedim ama Yani yirmi santimden fazla bir başak uzunluğu var. Doğru mudur, var mıdır?
Bir de baştan uzunluğu şeyden de fark ediyor. Yani çeltik biraz sık oldu, başaklar biraz daha ufalıyor.
Evet, normal.
Seyrek oldukça büyüklüyor.
Ama şimdi peki bu sıklığa göre nasıl?
Güzel. Hem sık çeltik hem başaklar iyi yani.
En başaklar iri, çok güzel.
Evet.
Randıman da iyi olacağını gösteriyor bu.
İnşallah.
Tabii ki e, sizin bahçeniz, tarlanızda da e, Gönen'den Başak Tarım Sayın Mustafa Göner Beyefendi bakıyor, ilgileniyor.
Evet.
E, Rekor gübre bayimizdir kendileri aynı zamanda. Oradan alıyorsunuz. Efendim e, çok teşekkür ederim.
Tamam.
Biz göreceğimizi gördük. E, dolayısıyla daha da iyi olacağı ortada.
İnşallah.
E, bugün e, durum budur. E, randıman için, e, başak kalitesi için bu saatten sonra için tavsiye ediyorum ben. Gönen'den herkese selamlar. Size de şimdiden hayırlı armağanlar.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Artık daha gelme şansımız olur mu olmaz mı?
İnşallah.
Hoşça kalın. Teşekkür ederim.